Evet arkadaşlar, şimdi bu videomuzda hastamızın vital bulgularını değerlendireceğiz. Öncelikle vital bulgularımız nedir? Ateş, tansiyon, nabız ve solunumdur arkadaşlar. Öncelikle biz ateşten başlayacağız arkadaşlar. Ateş normal, e, şu an yaptığım ölçümle hastanın ateşi otuz altı buçuk otuz yedi buçuk arası çıkması lazım normal değerinde. Şimdi ölçeceğim arkadaşlar. Tamam. Ateşimiz otuz altı buçuk derece çıktı arkadaşlar. E, ateş bizim için e, önemli bir bulgulardan. Çünkü ateşin e, yüksek veya e, alçak olduğunda, eğer yüksek olursa soğuk pres, eğer e, düşük olursa da arkadaşlar hastayı ısıtmamız lazım. Çünkü eğer e, vücut e, e, ateşi düştüğünde e, insan şoka girebilir. Onu engellememiz lazım. İkinci bir e, vital bulgumuz da arkadaşlar a, tansiyondur arkadaşlar. E, tansiyon, hipotansiyon ve hipertansiyon olmak üzere iki tanedir arkadaşlar. E, tansiyonun yüksek veya düşük olması bizim için gerçekten çok önemli. Öyle e, tansiyondur deyip geçmememiz lazım. Küçücük tansiyon beyinde anevrizmaya kadar yol açıp patlatıp beyin e, kan patlanan bölümünde beyin işlevini yitirebilir. Öncelikle e, manşonu bağladıktan sonra stetoskopumuzu tam e, şeyin altına koyuyoruz ve şişiriyoruz arkadaşlar. E, nereye zamana kadar şişiriyoruz? E, buradan e, ses duymayana kadar. Şişirdikten, ses duymadıktan sonra yirmi otuz daha fazla şişirebiliriz. Şişirdim ve ben artık ses duymuyorum. E, şimdi e, şişirdikten sonra yavaş yavaş şey yapıp buradan gelen ilk ses ve yani sistol ve son sesi ya diastol, bunları e, not almam lazım. Bunlar bizim tansiyonumuzu gösterecek. Evet, bırakıyorum. Tamam. Tansiyon işlemimizi de yaptık arkadaşlar. Tansiyon da on ikiye sekiz çıktı arkadaşlar. Sonra nabız arkadaşlar. Ee, normalde koahlı hastalarda bir aletle parmaktan e, satürasyonunu ölçmek için kullanılır. Hem de oradan nabızı da gösterir. O aletimiz olmadığı için biz radyal nabzımızdan e, elle yapacağım. Bir dakika tutacağım.
Evet. Nabzımız da arkadaşlar doksan. Ee, şunu söylemeyi unuttum. Nabız alırken baş parmağımızı hangi koldan yapıyorsak diğer tarafına yapacağız. Ama fazla bastırmamız lazım. Çünkü oradaki kan akımını durdurabiliriz. Sonra en sonunda da solunumu değerlendireceğiz. Arkadaşlar buradaki e, solunumu değerlendireceğim ama normalde hastaya böyle tabii ki de yaklaşmıyoruz. Solunum değerlendirirken çocuklarda özellikle e, ona yaptığımız işlemi söylemememiz, la- söylemememiz lazım. Çünkü eğer e, hastaya sen söylediğinde hasta heyecanlanabilir, e, telaşlanabilir, korkabilir ve solunum sayısı ona göre yükselip alçalabilir. Şu an göstermedik, ben e, söyleyerek yapacağım videoda ama normalde söylenmeden bir dakika tutarak hastanın nefes alıp verişini e, sayacağız. Evet, bir dakika tutuyorum ve başlıyoruz. Tamam. Solunum sayımız da on iki. Arkadaşlar vital bulgularımızı aldık. Ateş otuz altı buçuk, tansiyon on ikiye sekiz, nabız doksan ve solunum on iki çıktı. Hiçbir sıkıntımız yok. Ee, hastamıza teşekkür ediyor ve sağlıklı günler diliyoruz.
Rica ediyoruz hocam.